Arkadaşlar merhaba. Bugün pazar günü, ayın 17'si. 2017'si. Bugün otobüs sürmüyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün beni takip edenler bilir. İki tane işte çalışıyorum ben. Diğer işim de bir İsveçli şirket. Hamburger satıyorlar. Burada zaten hamburger, pizza olayları çok meşhurdur. Saat 4.30 şu an. 16.40, ben 5'te başlayacağım. Şöyle biraz yolları çekeyim size işe gidene kadar. Biraz daha muhabbet ederiz. Hava çok güzel ama aynı zamanda da sert bir havası var. Bunu çekeyim. Şuradan bir arkadaşım biri İsveç sokaklarını, yollarını falan çekmek demişti. Onun için biraz göstereyim. Yolumun üzeri zaten. Güneşli bir hava var ama 2 derece, 1 derece. Yani biraz da soğuk aslında. Bunlar eski binalar. Bu eski binalar kullanılmıyor ama korunuyor. Şöyle göstereyim. Bunlar hep korunuyor. Yani eski müze olarak artık kullanılıyor. Eğer çok eski bir binaysa müzeye çevriliyor hemen burada. Şu şekilde göstereyim size yolları biraz. Yani güneşin olduğuna aldanmayın arkadaşlar. Dışarısı 1 derece, 2 derece. Yani iyi bir soğuk var. Öyle diyeyim size. Hiç buranın havasına güven olmaz. Dışarı çıkıyorsunuz tişörtle, 5 dakika sonra hava hemen değişebiliyor. İş yeri bulunduğum, yaşadığım bölgenin dışında. Otobanın kenarında bir yer. Zaten birazdan görürsünüz. Önce burada çalışıyordum. Sonra otobüs işi olunca mecburen bırakmak zorunda kaldım ama eleman sorunu olduğu için ve ben de bunlara hayır diyemiyorum çünkü arkadaşlarım hepsi. Ama büyük bir şirket, zincir. Mecburen haftanın 3-4 günü, 2 günü işte ne zaman ben okey dersem o zaman çalışıyorum onlarla, yardım ediyorum. Bir nevi benim için de iyi oluyor çünkü İsveç'te şöyle bir şey var arkadaşlar. Hafta sonu diye bir şey yok. Arkadaşlık yok, dostluk yok. Herkes çalışıyor. Herkesin derdi çalışmak. Zaten çalışmasan ne yapacaksın? Evde oturacaksın, boş boş film izleyeceksin. Çünkü hava yok.
Bakmayın bu havanın bugün böyle güzel olduğuna. Karanlık oluyor. Erkenden karanlık çöküyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gezip tozma yok. Cebinizde yani milyar olsun gidip yiyebilecek bir yer yok. Akşam 5'ten sonra 6'dan sonra her taraf kapalı. Kimse kimseye gelip uğramaz. Anca işte biz Türkler birbirimize böyle arada bir gider geliriz. Dışarı çıkar arabayla dolaşırız. Odur yani en büyük lüksümüz o oluyor. Evde oturup boş boş film izlemektense, YouTube'a takılmaktansa, TikTok'a takılmaktansa en azından işte çalışıyoruz. 3-5 kuruş geliyor. Öyle diyelim. Yani. Ama galiba Ekim ayındayız şu an. Kasım'da aralığa doğru kar gelirse buralar hep bembeyaz olacak zaten. O zamanlar asıl videolar o zaman başlayacak. Her sabahki macera, yolda kalanlar, kayanlar, çıkanlar ama çok güzel karayollar çalışıyor burada. Her taraf ormanlık, vahşi hayvanlar geliyor yollara. Gördüğünüz gibi her taraf ormanlık. Aşırı derecede ve hatta bunlar şu an şöyle bir hesap yapmışlar. Yani İsveç ormanlarının %40'ı kalmış şu an. Bu %40'ı kalmış hali. Diğerlerinin çoğunu kesmişler. Ve o yüzden de millet çok şikayetçi. Ormanlar kesiliyor, ormanlar talan ediliyor diye. Bu talan edilmiş hali. Bir de talan edilmemiş halini gör, düşünün yani nasıl olacaktı. Evet arkadaşlar bakın buralar yollar. Ve birazdan otobanın üzerinden geçeceğiz. Zaten siz de göreceksiniz. O yol, bu otoban Türkiye'ye gidiyor arkadaşlar, işte öyle diyeyim size. <laughs> Stockholm yolu, Stockholm ve Türkiye, işte Almanya taraflarına giden bir yol. Evet, şu an bu köprü oranın üstünden geçiriyor bizi. Şimdi görürsünüz. Hatta tırlar da var şurada. Tır parkları var. İşte arkadaşlar şu yol otoban, gördüğünüz gibi. Bu otoban Türkiye'ye gidiyor. <laughs> Ne diyorsunuz? Hyundai i10 var altında. Onunla gider miyiz Türkiye'ye? Ben arabaya güvenmiyorum işin açıkçası. Ben tecrübeme güveniyorum. Anadolu'la bile giderim. Yeter ki işin ucunda vatan olsun. Hiç sorun değil.
Arabanın bozulduğu yerde yürüyerek gene giderim. Şurası Tesla'nın dolum merkezi. Elektrikli araçlar dolduruyorlar. Şöyle bir sağ tarafımız tır garajı. Komple tırcıların takograflarını dinlendirdiği yer. Şurası benim çalıştığım yer. Şurası Brödernas. Evet arkadaşlar, şimdi iş yerine geldim. Daha gerçi 20 dakika zamanım var. İçeriye gidip hazırlanayım. Üzerimi değiştireyim. Sisteme giriş yapayım. Ondan sonra biraz da içeridekilerin videolarını çekeyim. Bakalım çok kimse var mı içeride. Tahminimce şu an 4 kişi çalışıyor ya da 5 kişi. 2 kişi bizim bölümde, 3 kişi kızlar çalışıyor. Bakalım kimler var. Bir oralarda kurcalayalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası bizim iş çalışma yeri.
Oo,
Bu Ahmet. Hey Ahmet. 10 dakika sonra başlayacağım ben işe. 10 dakika zamanım var biraz.
Reflor.
For YouTube. <laughs> Vill du?
<laughs>
Ja, jag filmade fortfarande det.
Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsın?
Nasılsınız? İyi, sen nasılsın?
Çok iyi.
Çok iyi. Bu da Ola. Bu da bizim elemanlardan. O. Şimdi birazdan benim bölümüm arkası. Evet, Ola gidiyor kasaya doğru. Burası böyle bir yer. Şu an biraz sakin ama çok iş varmış. Şanslıymışım ben. İnsanlar. Bu da Elvira. Şu arka taraf bizim bölme, oraya geçeceğim birazdan. Şimdilik biraz buranın kaydını göstereyim. İnsanlar yemeklerini yiyorlar. Evet arkadaşlar, burası bizim iş bölümü, iş yeri. Bakalım Ahmet. Ahmet şimdi şey yapacak. Bir bestelling yapacak. Bakalım. Yapacak, bakalım yapabilecek mi? Evet, patatesleri attık. Diğer ürünler burada. Burada ne varmış? Mısırlar var. Mısırları atıyoruz. Burası bizim steakboard. Hamburgerlerimiz burada. Soslarımız burada. Şimdi kızlar ne yapıyor bir bakalım. Jag ska kolla dem, vad gör de? Vad gör ni? Hallå? Dammsugare här. <laughs> Vad händer?
Ja, det är ju stopp.
Stopp! Ha! Elektrikli süpürge çalışmıyor. Bana ihtiyaç var galiba. Hamodi fixar, Hamodi Joker. Hey! Çabuk bunu. Jag fixar allt. Jag vet. Evet arkadaşlar, bugün böyle olsun. Şimdi birazdan işe başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bunlara yardım etmem lazım. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonlarınız olsun. Bay bay.